Biricik tek karısı olursun.
Yalnız baş şehrini kaybetmiş bir adama hala sultan mı diyoruz?
Ulan cenaze namazı mı kolay?
Bence sen de obanda kalıp bir çobanla falan evlenmeliydin.
Allah rahmet eylesin kardeşim. Cenaze namazına geleceğim, merak etme.
Kaçın.
Ya günleri gebertelim ya da biz de ölelim abla.
Lan ayıptır roket falan ya, atma ya.
Öldürmelere doyamadınız.
Buraya buraya. O ne lan?
Ölümlerden ölmeyelim.
Hop bir. Anan. Hop iki.
Yeter! Susturun şunları.
Abi dur lan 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 lan.
Çok yorgunum. Bu kadar kadın ciyaklaması kafamı şişiriyor.
Kafana işte böyle sokar. Ananı. Lan ikide bir Foxy jumpscare yiyip duruyorum ya.
Onu bize verin yoksa sizi rahat bırakmayız.
Sizi kim üretiyor ya?
Ya sizi öldürürüz ya kendimiz ölürüz.
Lan polis geliyor anladı.
O ne lan, dabbe mi?
Ne sandın
Veremeyiz.
Abi dur.
yarram?
Ananı.
Zaten nasılsa hepsi ölecek.
Lan buna bir bak olmuyor. Ananı.
Ne çektik lan sizde? Geri zekalı. O ne lan?
Geliyorum lan. Ne vereyim abi? Işın mışın var.
Gitme korkarım, çok
Senin mermilerin bana işlemez derdim şimdi işliyor.
İstersen yersin. Öldü gerizekalı. Anan lan o ne? O ne lan?
Ben de şehre ineyim. Seni artık Kanlı Bernard'ın cesediyle tanıştırmanın vakti geldi.
Gitmiş şaka bu ne? Lan ateş ediyorum bir bok olmuyor. Ananı. Peynirli makarna vuruşu. Oh puçink. Çıkar lan telefonu. Ana.
Abi izleyenler like atmıyor ama ben sana bir like yapıştırayım.
Ne diyorsun lan, YouTube'a video mu çekiyoruz? Gerizekalı.
Abi ben şu Dabbe oğluna bir hesap sorayım geleyim. Abi şuna vursana ya, hiç uğraşamam.
Tez olun. Bir an evvel Selahattin'i
Çek beni, çek lan.
Dabben geldi.
bulmamız lazım.
Abi benimle günahım.
Lan gel.
Sen daha ne diyordun? Küfür falan filan. Bu sefer o rakı ben senin götüne sokacağım.
Selahattin ve adamları elimize düştü.
Hadi sıra bende hadi.
Onların işini bitireceğiz.
O ne?
Şimdi sıra sende Sultan Mehmet.
<laughs> Şimdi bitti seni gerizekalı.
O ne lan?
Yoldan çekin lan.
Canımı veririm.
Oğlum adam direkleri yıkarak geliyor. Adam modemi söktü götürüyor. Ananı.
<laughs> O ne lan? Bir sinek mi vurdu lan sanki?
Kimsin lan sen? Sen benim askerlerime...
Oğlum bak git kendi askerlerini öldür. Bana ne?
Anan! Anan! Anan!
Adam öldü. Ana. Lan lan kaç. Aa, ananı.
Tamam beyler geçebilirsiniz hadi. Temizlerim. Hı?
Abi 3 titan da çok sinirliymiş. Buraya doğru geliyorlar. Kaçmalıyız.
Oğlum insanlar geliyorsa bana ne, gidin öldürün.
Tamam abi, ben diğerlerine haber vermeye gidiyorum.
Hadi git.
Selahattin'le adamlarını almışlar.
Ana...
Haçlılar onlara bir fenalık yapmadan yetişmemiz lazım.
Abi.
Haydi. Haydi Yüksel.
Oğlum sinek gibi öldü lan bu. Kendi askerlerini biraz yükselt lan.
Sana ne lan benim askerlerimden de sen kimsin lan?
Şimdi tek bir cümleyle açıklayayım kardeşim. Ben seni tuvalet kağıdı yapıp götüme silerim kardeşim.
Senin gözünde o kadar değersizdim yani. Neyse hadi bir fight alak da değersiz kimmiş gör.